Irak'ın kuzeyinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen Pençe-Kilit Operasyonu'nda Piyade Teğmen Bekir Can Kerek'in ölüm haberi Denizli'yi yasa boğdu. Şehidin haberini alan baba Salih Kerek, anne Elif Kerek ve eşi Gamze Kerek, kendilerine askeri erkan tarafından verilen acı haberle yıkıldı. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe-Kilit Operasyonunda şehit olan Denizlili Piyade Teğmen Bekir Can Kerek'in cenazesi, Hava Kuvvetleri'ne ait uçakla saat 13.30 sıralarında Çardak Havalimanı'na getirildi ve burada askeri bir tören düzenlendi. Törene protokol, askeri erkan ve şehidin yakınları katıldı. Şehit Piyade Teğmen Bekir Can Kerek'in bayrağa sarılı tabutu, Çardak'taki törenin ardından Denizli'deki Kayaköy Mahallesi'ne baba ocağına götürülerek helallik alındı. Baba evinin ardından Denizli Ahmet Hulusi Efendi Camisi'ne getirilen Teğmen Bekir Can Kerek için burada cenaze namazı kılındı. Cenaze törenine şehit Teğmen'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra Denizli Valisi Ali Fuat Atik, AK Parti Denizli Milletvekili Cahit Özkan, İYİ Parti Denizli Milletvekili Yasin Öztürk, önceki dönem Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, ilçe belediye başkanları, Denizli'de bulunan siyasi partilerin başkanları, askeri erkan ve vatandaşlar katıldı.
Şehidimize varsa haklarımızı helal etmenizi talep ediyorum. Haklarınızı helal edersiniz. Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim bu şehadetinizi, helalliğinizi kabul ve karin eylesin. Yeniden bizleri onun şefaatine nail eylesin.
Cenaze namazının kılınması ve helallik alınmasının ardından cenaze aracına taşınan şehit Teğmen Kerek'in tabutu, son olarak Denizli Asri Mezarlığı'nda bulunan şehitliğe getirildi. Şehit Bekir Can Kerek burada okunan dualar eşliğinde toprağa verildi.
Şehidimiz son yolculuğuna uğurlanıyor.
Henüz 28 yaşında olan Teğmen Bekir Can Kerek'in kısa bir süre önce nikahlandığı ve önümüzdeki yaz aylarında düğününü yapmayı planladığı öğrenildi. Şehidin eşi Gamze Kerek'in ise İzmir'de ailesiyle birlikte yaşadığı öğrenildi.